Bakmakla görmek farklı şeylerdir arkadaşlar. Bizim bursumuz yok baba.
Фамилия, имя пассажира.
Osman Buğra. Osman Buğra.
Так, у вас тут указано женский род.
Da ya <laughs> yani женский род, поэтому.
Так, сейчас.
Bu ben miyim?
Yok, o benim kanka. <laughs> Adam iyice yandı ya.
Aha biri geliyor.
Gelsin abi. Kanka.
Beni, beni çekme, beni çekme. Bu ne lan? Bu elli euro mu?
Hangisi?
Orijinal elli euro mu bu?
Orijinal elli euro.
Akıllara yattı.
Şimdi tekrardan şehre gelmiş bulunmaktayız arkadaşlarımla birlikte. Onlar şurada, samokat deniyor onlara. Samokatları ayarlamaya gittiler. Orada iki tane varmış. Ben de buradan başka bir samokat alacağım. Buradan üniversiteye doğru bunlarla birlikte gideceğiz. Şöyle göstereyim. Aracımız bu. Bunlarla birlikte üniversiteye doğru gidiyoruz. Burada fotokopi çektirmiştik. Evet efendim, şu anda neredeyiz, ne yapıyoruz?
Şu anda yurt işlemlerini yapmaya geldik.
Baksana nasıl baktığına baksana.
Oğlum niye bakıp gülüyorsun kadına? Mal mısın ya?
Yemeğimi yedim. Arkadaşlarımla birlikte gelmiştik buraya. Onlar ayrıldılar. Şimdi ben tek başıma kaldım. Evet, neden tek başıma kaldım? Çünkü benim hala yapmam gereken işler var. Öncelikle arkadaşlar Ozon'a gitmem gerekiyor. Sipariş ettiğim bazı şeyler vardı. Onları almaya gideceğim. İkinci olaraktan şurada durup konuşmak istiyorum. Evet, etraf aslında çok güzel. Buradan o kadar belli değil ama etrafı gerçekten çok güzel. İkinci olarak arkadaşlar üniversitede yapmam gereken şeylerin hepsini yaptım. Vermem gereken tüm belgeleri verdim. Yarına kadar hiçbir şey yapmama gerek yok. Emir'le biz bugün yine tekrardan geldik buraya. Oda işini sormak için, aynı odada kalmak istediğimizi söylemek için. Ama maalesef kalamıyormuşuz şu ana göre. Bir de arkadaşlar şu an şöyle bir şey var. Biz geçen sene birlikte yaşıyorduk. Bu sene de birlikte yaşamak istiyoruz. Şimdi bize verilen dagavor olarak geçiyor anlaşma. Belli bir süreliğini kapsıyor. Okul bitene kadar ki süreyi kapsıyor. İlk başta buraya geldiğiniz zaman ilk bir hafta falan otelde kalıyorsunuz. Ondan sonra yurtlara geçiyorsunuz. Biz de o şekilde yapmıştık. Yurtlara geçtikten sonra yurt sözleşmeniz sizin yaklaşık olarak bir sekiz ay falan oluyor. Ne kadar süre kaldığınıza, ne zaman geldiğinize göre değişiyor ama ortalama bir sekiz dokuz ay veriliyor. sekiz dokuz ay sonra siz eğer okulunuzu aynı okulda devam etmek istiyorsanız, yani hazırlık fakültesini burada almışsınızdır. Hazırlıktan sonra aynı bölümü tekrardan burada okumak istiyorsanız, yani başka bir bölümü aynı okulda okumak istiyorsanız yurdunuzu uzatmanız gerekiyor. Yaz tatilinde burada kalmak istiyor musunuz, istemiyor musunuz? Bu önemli. Ben eşyalarımı yurtta bırakmak istediğim için, ki tüm arkadaşlarım o şekilde yaptı. Biz tekrardan bir yurt sözleşmesi aldık. Bu yurt sözleşmesinde arkadaşlar benim odamı değiştirdiler. Ben dedim ben aynı odada kalmak istiyorum. Bize dediler ki herkesin dedi odaları değişecek ve en önden yapan bu işi bendim. Bir de benim bursum olduğu için benim evraklarım bir tık farklı işliyor. Ama bunun bursla çok bir alakası olduğunu da düşünmüyorum. Her neyse beni arkadaşlar bin iki yüz yediden yüz altmış ikinci odaya attılar. Yine Türk bir arkadaşla kalıyorum. Zaten arkadaşlar oraya geçtikten ben bir gün sonra Türkiye'ye geri geldim. yirmi yirmi beş gün Türkiye'de kaldım ve tekrardan buraya geldim. Odada şu an kalmıyorum. yüz altmış ikinci odada. Emir'in yanında kalmaya devam ediyorum. Emir şu an yalnız yaşıyor. Emir'in sözleşmesi de bu ayın yirmi ikisinde bitiyor. Benim sözleşmem de bu ayın on beşinde bitiyor. Biz önümüzdeki sene için, yani sözleşmelerimiz bittikten sonraki tarih için birlikte yaşamak istediğimizi söyledik ama engel olduğunu söylediler. İşte yurtları sadece bu okulun kullanmadığını, başka okulun da kullandığını, Emir'in yanının da o okulun kontrolünde olduğunu falan söylediler. Ama Rusya'da işler çok karışık arkadaşlar. Bu iş olabilir, olmayabilir. Çok denedim. on beş yirmi kere gittim odaya neredeyse. Şimdi bir mail aldım. En son buraya yaz dediler. Buraya en yetkili kişi. Bundan daha yetkilisi yok dediler. Onlara bir mail attım. Sorunumuzu bildirdiğimiz. Şimdi oradan cevap bekliyorum. Duruma göre eğer olmazsa da çok fazla uğraşmayacağım arkadaşlar. Her işte bir hayır varmış. Çünkü elimden gelen her şeyi zaten yaptım. Olmazsa olmuyordur. Bunu Rus arkadaşlarıma söylediğimde çok saçma olduğunu söylediler. Hiç böyle bir şeyle karşılaşmadığını söylediler. Normalde bir kişi biriyle kalmak istiyorsa arkadaşlar boş bir odaya verirler. Ama bu şekilde olmadı. Niye olmadığını gerçekten bilmiyorum. Bazen böyle şeyler olabiliyor diyelim. Rus arkadaşlarıma söylediğimde de çok şaşırdılar. Sadece bekle dediler. Sözleşmem bitsin. Bittikten sonra tekrardan belki o zaman sorun düzelir dediler. Bu okulda bir tane kıza benim numaramı almıştı. O da yazdı falan filan. Evet, durum bu şekilde arkadaşlar. Şimdi evet. Eve gideceğim. Yaklaşık belki bugün belki yarın, tam olarak emin değilim. Şeyi toparlayacağım. Odada tüm eşyalarımı toparlayacağım. Çünkü Türkiye'ye gelirken eşyalarımı toparlamamıştım. Yeni odama çekmemiştim tüm eşyalarımın hepsini. Oraya götüreceğim eşyalarımı. Çünkü artık eski odamda yaşamıyorum maalesef. Orada da yaşamayacağım. Şimdi yüz altmış ikiye gideceğim ama sözleşmemin bitmesine de arkadaşlar on dört gün var. Pardon, benim yirmi gün var sözleşmemin bitmesine. yirmi gün sonra da başka bir odaya geçeceğiz veya orada kalmaya devam edeceğiz. Ama ben yine odamı değiştirmek istediğimi yetkili vatandaşlara belirteceğim. Neyse, şimdi arkadaşlar Ozon'a gidiyorum. Ozon'dan almam gereken eşyalar var. Onları alacağım. Bu videoyu ben dün başlatmıştım herhalde. Ne zaman başlattığımı hatırlamıyorum. Emir'le falan ne güzel odaya ledleri falan döşemiştik ama nasip değilmiş artık arkadaşlar. Onları geri sökeceğiz, ne yapalım. Bu arada geçenki videoda aldığım eşyalar da vardı Ozon ve Wildberries'ten. Onları size göstermeyi unuttum. Onları da size aldıktan sonra gösteririm. Şimdi görüşürüz. Evet, bir de bunu söylemeyi unuttum. Benim burada bir Reels çekmem gerekiyor arkadaşlar. O yüzden uygun bir yer bulacağım. Bir tane de Instagram'a ve TikTok'a Reels çekeceğim. Şuraya bir yere koyarım arkadaşlar. Takip edersiniz diye düşünüyorum. Görüşürüz. Başka bir günden herkese tekrardan merhabalar. Şimdi aşağı iniyorum. Bizim burada kalan, okuyan bir tane Türk arkadaştan bir tanesi Türkiye'ye dönüş biletini alırken cinsiyet kısmına erkek olan arkadaşım kız olarak işaretlemiş. Şimdi aşağı inip onunla buluşacağım. Onunla Emir'le birlikte buluşmaya gideceğiz ve müşteri hizmetlerini arayacağız. Diyeceğiz böyle böyle durumu çözmeye çalışacağız. Evet, böyle garip bir olay karşısında ne yapacağımızı bilmiyorduk.
Çıktım videoya ya.
Ne?
Zınk diye bir çıkayım dedim arkadan.
Kendi cinsiyetini kadın olarak e, uçak biletine yazan arkadaşımız tam da şu arkadaş. Şimdi müşteri hizmetlerini arayıp bir şekilde olayı düzeltmeye çalışacağız. Kanka ben niye bu kadar sarayım lan?
Konuşma. Kanka el sallıyor, el sallıyor çocuk.
Kime sallıyor?
Bize el sallıyor. Famous YouTuber.
Sallasın, evet.
Biz yoto veririz ya.
Biz biz YouTuber'ız abi, bize bakın, herkes bize bakıyor. Her neyse, nereye oturalım?
Fark etmez.
Şuraya bir yere oturup kamerayı da koyalım. Gelin şuraya oturalım.
Buraya edit yap.
Kanka mükemmel çıkıyor, bir şey değil mi?
Sinema kamerası gibi.
Oğlum vallahi mükemmel çıkıyorsun ha.
Sen buraya edit yap kanka.
Tam uçmam yok, çekil bakayım. Düşüyormuşum. <laughs>
Sende o skill'ler var mı lan?
Ha ben oturayım mı?
Gelin otur ya.
Gel otur uç.
Direkt bunu yapıştırıyoruz o zaman değil mi?
Oğlum Rus numarasını mı arayacağız? Tamam ver. Ara onu direkt şey yap.
İstersen sen ara, ben buradan sana bilgileri gösteririm.
Ee, yedi yirmi dört mü? Tamam ara sen ya.
Uluslararası.
Boş ver, oradan ben şey yaparım. Oralayla. Rusça konuşacağım.
İngilizce konuş ya.
Tamam ya, kim ne konuşulursa onu konuşacağız kardeşim.
<laughs> Türkçe konuş direkt.
Вас приветствует авиакомпания «Уральские
Sen bilet bilgileri nerede?
İngilizce konuşun da
Şurada mı?
авиалинии».
riske atmayın ama.
Оставаясь на линии, вы даете
Bilet mi?
Ha, biletini göster.
согласие на обработку.
Oğlum biletin nerede? Mail olarak gelmedi mi sana?
Если у вас вопрос по статусу, вопрос по правилам, нажмите
İşte bu.
Bilet numaram bu değil mi?
два.
Hı, aynen.
двести шестьдесят два.
İngilizce yapıştır ya direkt, uğraşma.
Tamam.
Уральские авиалинии, меня зовут Алина, чем могу помочь?
Здравствуйте, вы можете говорить по-английски?
Нет.
Я буду попробовать объяснить тогда на русском, хорошо?
Да.
Я купил сегодня себе билет, но я хочу сейчас изменить свой гендер.
Джендер это что?
Гендер это жен, женский род, да, мужской
Pol. Pol.
А, а, ген, гендер, ага, ага.
род. Да, вот, я хочу это изменить.
А, ном, номер билета назовите, посмотрю.
Сейчас скажу, двести шестьдесят два, двести сорок шесть, двести семь,
Далее. Ага. Угу. Фамилия, имя пассажира.
Осман Бура. Осма Бура.
Buka buka.
Так, у вас тут указан женский род, да?
Да, я, <laughs> я не женский род, поэтому...
Так, сейчас. Хорошо, минуту, сейчас я посмотрю. Вы зарегистрированы, вот пока вы зарегистрированы, я не могу вам корректировку провести.
Что, что я могу делать тогда?
Сейчас я по времени посмотрю, минуту. Вам нужно будет отменить регистрацию и перезвонить. Корректировка платная будет стоить, так, две тысячи пятьсот рублей. Либо уже в аэропорту на месте ее провести.
две тысячи пятьсот рублей? Мне надо отменить регистрацию?
Корректировка, исправить гендер, да, стоит две тысячи пятьсот рублей.
Да. Хорошо, я буду делать это в аэропорт.
Исправить нельзя. Исправить нельзя, пока вы зарегистрированы. Если хотите исправить через оператора, отмените регистрацию и перезвоните нам снова. Если не хотите, то тогда в аэропорту уже на стойке регистрации на месте, но там стоит дороже.
Хорошо, сейчас нам надо отменить, да? Потом я скажу вам еще раз.
Да, перезвоните нам, пожалуйста.
Хорошо, спасибо большое. До свидания.
Всего доброго, до свидания.
Oğlum ya.
Kanka riske girmek istemiyorsan orada da yapabilirsin.
Kanka hayır, orada pahalı olacak
Daha pahalı olur dedi.
Pahalı diyor da amına koyayım, ne yapacağız?
diyor. Ama ne kadar pahalı olacağını sormadık. Çok bir pahalı yoksa oradan da yapabiliriz.
Ya Daroje dedin ne?
De iki bin küsür, iki bin beş yüz mü dedi?
iki bin beş yüz.
Ya max iki bin beş yüz daha koyar ya. beş bin ödersin. kırk dolar ne kadar bir baksana be.
Kanka riske atarsın.
kırk dolar kaç ruble? Cezalar kırk dolar diye hatırlıyorum sanki.
Ya check-in yaptık ya amına koyayım.
<laughs> Sen ne acele ediyorsun ki kanka?
Ne bokuna yaptık check. Ya ne bileyim oğlum ya.
Yani bu saati niye de?
Kanka sakin ol ya. Sakin ol kanka.
Boku yedik. Bu ben miyim?
Yok o benim kanka. <laughs> Adam iyice yandı ya. Şimdi atmelit var mı orada? Bakayım ver bir.
Ama kanka parayı iadeyi ne zaman yapacağım?
Parayı iade yapmayacaksan dur bakayım. Şimdi hayır, sen çekini yaptın ya kanka.
Kadın şey yapın.
Tamam onu ip...
Çekini sen büyük ihtimal paralı yaptın. Sen onu fark etmedin. Çünkü oraya ekliyor kanka.
Paralı yap.
Ben de, ben de öyle oluyordum, tamam mı?
Sen niye Tamam check-in'i geri alabilirim o zaman.
Baktım. Zaten çekini iptal edeceğiz biz. Uçak biletini anladığım kadarıyla iptal etmeyeceğiz. Rejistrasyon iptal edin dedi. Atmet rejistrasyon dedi.
Aynen. Öyle dedi. İstiyorsanız da etmeyin. Gidin havalimanında daha pahalıya ödeyin dedi kadın.
Bir dakika ben biliyorum nereden edeceğimizi. Uygulamadan. Tekrar register yapabilir miyiz ardından?
Kanka ben nasıl bunu açıklayayım?
Oğlum be amına koyayım geldin o kadar konuş işte ya.
<laughs> Kanka açıklarız da ne kadar para olduğunu şeyde sorarız ya.
Konuş videoya.
Havaalanında ne kadar para tutacağını sorarız en kötü.
Siz benimle mi geliyorsunuz oğlum?
Ne?
Ben de gelin var.
Sen ne zaman gideceksin şeye?
Evet.
Şimdi taksi gideceğim.
Şimdi mi gideceksin? Bugün mü lan?
Evet
Ha yedide.
Biraz önce.
yedide dedi ya.
La
Eşek işte ya.
yedide oğlum.
oğlum iyi misin la?
Eşek ya. Oğlum yediye alınır mı?
Oğlum şaka mı yapıyorsun kanka?
yedide oğlum ya.
Abi çocuk yarın gidiyor. Bugün gidiyormuş.
Evet oğlum dedi ya.
Şimdi bilet iptal etmeye çalışıyor. Bir şey değil mi? İptal edersin. Sıkıntı.
İptal diye bilet değil bu. Register'ın iptali kanka.
Ya kanka onu hiç ellemesene.
Arayıp soralım
Bir daha
Kanka
Allah için.
arasana.
tamam ara, ben bir daha konuşayım.
Ara bir daha.
Ne kadar tutacağını sorayım.
De ki registeri iptal edeceğiz. Tekrar register yapabilir miyiz hanım dedi.
Tamam. Hatta yeni bir kadın gelecek. Ben direkt en baştan anlatayım. Kadın bize anlatsın şeyi.
Aynen bu sefer
En sonuna da şey ekleyelim.
Anastasia mı demişti kadın?
Hatırlamıyorum da farklı olur ya.
daha detaylı sorarız.
Bir kocaman airlines yani arkadaşlar, değil mi? Başka biri kesinlikle gelecek.
Ya bir daha arayın dedi ya, belki aynı hattan arayınca kadın açar belki. Bilmiyorum.
Ee, en, aynı aynı kadın açarsa aynı soru sorarız ya.
Tamam başka sorumuz var deriz ama koyayım.
Deneyin bir bakalım, arayın.
Registeri iptal edeceğiz. Tekrar edip yapabilir miyiz bakalım.
Вас приветствует авиакомпания «Уральские авиалинии».
Çok hızlı bağlanmadım lan gözüm.
Оставаясь на линии, вы даете согласие на обработку ваших
Harbi ama kimse girmiyor mu çalışmıyor mu? <laughs>
Sen tek gideceksin bir de.
персональных данных.
<laughs> Bunu düşünsene, özel jet gibi.
Обращаем внимание, что в целях
Düşünsene pilot
Küfür etmeyin
контроля качества
<laughs> Oraya bir
kardeşim, videodayız lütfen.
разговор может быть записан.
pat.
Уральские авиалинии, меня зовут Кристина, здравствуйте, как я могу к вам обращаться?
Здравствуйте, у меня будет вопрос. Я сегодня купил себе билет, и я хочу сейчас изменить свой гендер.
Хорошо, слушаю.
Я женский род выбрал, но я мужской род.
Так, хорошо, номер билета или брони уточните, пожалуйста.
Сейчас скажу. Подождите, пожалуйста. Я найду. двести шестьдесят два, двести сорок шесть, двести семь, девяносто два, шестьдесят четыре. Меня зовут Осма Бугра.
Минуту. Остальные данные корректные, вы проверяли?
Еще раз скажите, пожалуйста.
Остальные данные, они правильные?
Да, да, они все правильно. Только пол неправильно написан.
Дата рождения правильная? Серия, номер паспорта.
Да, да, все правильно. Все правильно, кроме пол.
Хорошо. Смотрите, можно будет оформить корректировку, но вам нужно отменить регистрацию.
Да, мне нужно отменить регистрацию.
Онлайн-регистрацию. Да, отменить онлайн-регистрацию.
Если я это делаю в аэропорте, сколько стоит это будет?
Ссылку на оплату. Вы оплачиваете две с половиной тысячи рублей.
Угу.
После оплаты с корректным, а сейчас нужно ее отменить.
М. Хорошо. Хорошо, у меня будет другой вопрос. Если я это не делаю онлайн сейчас, я могу это делать э, лицо-лицо в аэропорте?
В аэропорту, да, но там не две тысячи рублей будет, не две с половиной.
Сколько это будет?
Дороже, намного дороже, потому что там есть аэропортовые сборы.
Я хочу узнать, сколько.
Точную стоимость скажут только там, по факту в аэропорту.
А, по- понял. Спасибо большое. До, до свидания.
Хорошо.
Kanka diyor ki orada söylenebilir diyor sadece. Burada biz...
Aga burada yapacağız o zaman mecbur yani, ne yapalım?
Ama diyor ki üç saat sonra şey diyor.
Oğlum sen zaten kaçta uçacaksın?
Kanka
yedide uçacaksın.
yedide.
üç saat sonra şey yapabilirsiniz diyor. O iptal olacak da şey olacak da diyor. Şimdi yaparsan iki bin beş yüz küsür diyor. Orada yaparsan fiyatını biz bilmiyoruz. Orada sadece söyleyebilirler diyor.
E tamam o zaman burada yapalım.
Sen buradan
Kanka ama üç saat sonra diyor şey yapabilirsin. Yeni bilet alabilirsin.
iki üç saat sonra yapacaksın diyor.
üç saat sonra dört saat dörde denk geliyor.
Oğlum sıkıntıya girer bilmiyorum.
Arada üç saat kalıyor. Ama belki geç olursa ne yapacaksın? Bu iki üç saat diyor da belki daha geç olacak.
Sen bilirsin.
Biletin saati sıkıntı.
Ya eğer check-in'i iptal ediyorsa kanka senin check-in yaptırman gerek yok ki.
Yarın olsa neyse.
Check-in'i orada yaptır. Sen niye check-in'ini almışsın ki?
Aga o zaman yapacak bir şey yok. Ne yapalım?
Ya check-in dediği bence bilgilerin
Aga it is up to you. Evet arkadaşlar, şimdi havaalanını aramaya karar verdik. Şimdi ne kadar tutacağını havaalanından öğreneceğiz.
Здравствуйте. Обслуживание, данный разговор за расписанию и статусу рейсов нажмите один.
Demez lan öyle.
Для получения информации по вопросам стоимости,
Hangi havayolu şirketiydi? Ural.
Oraya öyle.
приобретения или предложения
Lan hiç dinlemedim lan, bir dakika.
Bir şey basın.
нажмите пять.
Müşteri hizmetlerine bağlı.
Öyle bağlamaz.
direkt direkt bağlanacak.
Для получения информации по вопросам перевозок, для получения информации по вопросам стоимости,
Dur dur bas.
İki.
приобретения, если вы хотите
üç lan üç üç.
Müşteri hizmetleri nereye kanka?
оставить.
Забронировать и приобрести авиабилеты вы можете аэропорта или в уполномоченном триста девяносто пять. По вопросам внесения изменений,
Bunu arayın diyorum bak.
Bir daha der mi?
возврата или обмена авиабилетов при компанию, которой вы планируете вылетать.
Derdi. Bak отмена билетов diyor.
Контактные данные.
Ya ne anlatıyorsun dayı? Bu doğru numarayı mı aradın?
Bu, bu bilgi ya bana derseniz atlayalım gidelim orada konuşalım.
Gidelim oraya, sıkıntı olmaz. Üç buçukta çıkak mı?
Yarım saate çıkalım.
Ben şu şekil gelirim ha.
Üç buçuk diyorum. Yarım saate çıksak orada bekleyeceğiz kanka.
Oğlum siz dönersiniz, benim işi halledelim de.
Kanka yapamayız senin işi biz orada.
Oğlum açılmadıysa orada insan yoktur ki.
Açılmaz, yapamayız.
Orada.
Check-in öyle mi? Nasıl bir şey oğlum? Açılıyor, kapanıyor.
Kanka hiç binmedin mi uçağa?
Yo.
Bak anlatıyorum sana.
Kanka check-in.
Bak hani orada masalar var ya kanka. Masalara o adamların gitmesi lazım. Senin uçuşunun açılması lazım. Senin bilgilerini değiştirebilmesi için.
Ha.
Onun dışında şey olmaz.
Bak uçak yok bile. Uçak belki havada şu an daha gelmedi.
Senin uçuşundan üç saat önce açılır o. Tamam mı? üç saat önce açılır kanka. Onun dışında biz istersen on saat önce gidelim. Bunu da yapamayız orada. Saat dört gibi falan yapabileceğiz biz bunu.
Müdürüyle falan da olsa.
Dur başka numara bulalım o zaman.
dört buçuk gibi. Dur ben buldum.
Ne gördüysen ara işte.
Arkadaşlar.
<laughs> Oraya bipleyeceğim.
Aa ben bunu yeni öğreniyorum. <laughs> Videoyu sonra başlattım. Ben bunu yeni öğreniyorum arkadaşlar.
Biletimde cinsiyetimi kız olarak seçtim ama aslında erkeğim. Bunun değiştirme... Ya bir sus. <laughs>
Küfür etmeyin, küfür etmeyin.
Cinsiyetini yanlış kadın seçti aslında.
Susun ya. Aslında erkeğim.
Bu şey ya, neyse
Bunu, bunu
Arkadaşlar.
başka konulara giriyor.
değiştirmenin bedelini öğren.
Rengarenk şeylere giriyor.
<laughs> Sen şimdi siteye izin mi veriyorsun kanka? ChatGPT'ye izin mi veriyorsun git sitede araştırma yap diye?
Aynen.
Dur şimdi ajan modu muydu? Webtara mıydı?
Arkadaşlar ben bunu ilk defa duyuyorum.
Yok.
Siz bunu premium olarak mı aldınız yoksa bu her şeyde var mı? Premium mu?
Premium'da var böyle.
Sen premium mu aldın?
Ben yanlışlıkla aldım ya.
<laughs> Ya oğlum bu adam, bu adam ne yapıyor ya?
Ya bu adam random ya.
Sen yanlışlıkla ChatGPT premium mu aldın?
Bu adam
Aynen öyle.
Yıllık aldın de gidiyor.
yanlışlıkla cinsiyetini kadın seçmiş ya.
Aldık Allah'tan.
<laughs> Evet arkadaşlar,
<laughs>
beş yüz lira vardı hesabımda.
ChatGPT
Bir baktım iki liraya düşmüş.
ChatGPT premium yanlışlıkla alıyor. Gender kısmına erkek yerine kadın giriyor bu arkadaşımız.
Şans eseri yaşıyoruz. Bak bak bak, bak nasıl tarıyor görüyor musun?
Oğlum çok iyi lan. Aa ben onu ilk defa öğreniyorum. Bir aylık mı aldın?
Ha, para yok ki bir yıllık alayım.
Emir, sizin olayı da söyleyeyim mi? ChatGPT premium <laughs> alma olayı.
Hayır, hayır.
<laughs> Anlatmak ister misin kardeşim?
<laughs> Çok da bir olayı yok ya. Bazı sorularımız oldu sadece de. Dersle ilgili o kadar.
ChatGPT dersle ilgili bazı sorular sordunuz değil mi?
Evet.
Çok önemli.
<laughs>
<laughs> Beyaz nerede oğlum? Beyaz vardı şurada bir yerde. Bir dakika.
Oğlum bu ne ya? Gözüm ağrıdı ha.
Bekle dur.
Ulan gözüm acıyor.
<laughs> Dur lan. Kanka çok parlak bir beyazı vardı, bulamadım.
Lan zaten şunlar bile çok parlak ya.
Ha bak.
Ne diyor?
Cinsiyette dahil ancak biletteki pasaport verilerine eşit olmazsa kabul edilmez.
Heh bak oraya gidince o şey yapacaktın. <laughs> Bir sürpriz var.
<laughs> Hayda.
<laughs>
Ama şey diyor, cinsiyet farklılıkta ikinci planda kalır diyor. Resmi gereklilik olursa düzeltme gerekir.
Tamam ilk plandan geçersin. <laughs> İkinci planda seni bırakırlar havaalanında kanka.
Ya biraz sıkıntı bir şey olacak. Ya sadece cinsiyette neler yaşadım ya.
Hallederiz ya, takma kafana.
Instagram'dan hikayesi ama arkadaşlar cinsiyetimi kadın seçtim. Nasıl düzeltebilirim?
<laughs>
<laughs>
Ben hala hazırda check-in işlemlerini yaptım ve bunu sadece havalimanında düzeltebilirim.
Ya nerede sen?
Havalimanında ne kadar tutar?
Yanlışlıkla kadınım.
Bak bu kadının bize dediğini diyor bu arada.
<laughs>
Bak iki bin, iki bin beş yüz.
yirmi dört saatten fazla kala iki bin, yirmi dört saatten az kala iki bin beş yüz, iki bin iki bin beş yüz diyor. Havaalanını söylüyor mu? Size tarife göre iki bin iki bin beş yüz bedel çıkacak.
Ya eski oda arkadaşım ya.
Vallahi ya. O Eylül'de halledeceğiz onu.
Bu arada benim napravleniyi aldım kanka. Aa evet arkadaşlar, ben napravleniyemi aldım. yüz kişiye yazdım. yüz kişiye mail attım kanka. yüz birincisinde geldi. Sistem çalışmıyor dediler. O dediler, bu dediler. Sonunda napravleniyemi aldım. Eylül ayında belki kanka ben üç gündür okula gidiyorum.
Sen bugün okula gittin mi?
üç gündür on iki kilometre gidip on iki kilometre geliyorum. Evet, napravleniye belgemi almış bulunmaktayım. Yurt olayını Eylül'de belki bir sorarız. Ondan önce de olacağını sanmıyorum artık. Belki daha sistemde gözükmüyordur, tam şey oldu bilmiyorum da.
Eylül'de ya. Eylül'de Eylül'de. Oğlum her türlü ya.
Ben Marina'ya sordum. Dedim böyle böyle dedi. Çok garip dedi. Daha önce böyle bir şey duymadım dedi. Siz istiyorsanız odada boşsa niye koymuyor dedi falan dedi. Ben gelince birlikte gidelim falan dedi. Evet arkadaşlar böyle.
Arkadaşlar her şeyi açıklığa kavuşturuyorum. ChatGPT'nin yardımıyla. Registremi yani check-in'imi yaptığım için artık müdahale işlemi benim açımdan bitiyor. Yani airport'a gidip oradaki personellerin manuel olarak düzeltmesi gerekiyor.
Ne diyor? Artık sana manuel kontrol yapacaklar kanka.
Yani bölüm ikiye havalimanında görüşürüz. Teşekkürler.
Bay bay. Oğlum ne bereketli videoymuş ya. Arkadaşlar ne bereketli videoymuş. Yemin ediyorum bir tane video çekeceğim dedim. Bir tane videonun içinden üç tane video çekti. O yüzden bu videoyu da burada sonlandırıyorum. Çünkü daha on dakikalık on beş dakikalık daha elimde bir video var ve bir saat olmasına videonun gerek yok. O yüzden bunun üçüncü partı da gelecek. Bu ikinci partiydi. Bir de bunun birinci partını çekmiştim. Çok uzun çekmişim. Bayağı uzun çekmişim. Neyse. Videomu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Bunun devamı gelecek. Görüşürüz.
Bakmak da görmek farklı şeylerdir arkadaşlar. Bizim bursumuz yok baba.
Öğrencimiz şu an Türkiye'ye gidiyor.
Öğrencimiz <laughs> öğrencimiz şu an Türkiye'ye gidiyor.
Transfer oluyorum.
Hadi görüşürüz. İyi yolculuklar.
Hadi görüşürüz. Bay bay.